Evet.
Ali Bey, ziyaretçiniz var.
İstemiyorum.
Gelmeyecek misiniz?
Gelmeyeceğim, rahatsız etmeyin beni.
Baba!
Oğlum.
Çok özledim seni baba.
Ben de çok özledim aslanım benim. Pınar. Zeyno niye gelmedi?
Gelmek istemedi baba.
Neden?
Sana bunu gönderdi.
Mektup mu yazmış güzel kızım?
Baba, bize ne zaman geleceksin? Ağaç gittikçe büyüyor.
Bizim ağacımız.
Evet bizim. En yakın zamanda gel, tamam mı?
Geleceğim oğlum.
Efe, hadi oğlum.
Anne biraz daha oturalım ya.
Sonra yine geliriz oğlum. Hadi kardeşin üşümesin.
Hadi bakalım, anne ne diyorsa o. Gel bakalım.
Kendine dikkat et Ali.
Sağ ol geldiğiniz için. Allah bağışlasın.
Onun bir günahı yok biliyorsun.
Yok tabii biliyorum. Ama bana artık olmayan hayatımı hatırlatıyor.
Görüşürüz baba.
Bütün arkadaşlarımın babası yanımdayken senin olmaman önce çok saçma geldi. Alıştım sonra. Herkes bana seni sormamaya çalışıyordu. Ali diyemiyorlardı yanımda. Baba diyemiyorlardı. Hepsini fark ettim ama belli etmedim. En çok annem uğraştı. Biz üzülmeyelim diye en çok o üzüldü. Sonra Yağız abiyle tanıştı. O bizi çok sevdi baba. Annemi de çok sevdi. Bir daha üzülmedik hiç. Seni tabii ki çok seviyorum. Aslında seni unutmuşum gibi geliyordu ama unutmamışım biliyor musun? Aklımdaymışsın hep. Görünce anladım. Annemi alıp gittin. O gün çok korktum. Kardeşim doğarken ne kadar kötü olduk hepimiz. Ya onlara bir şey olsaydı baba? O zaman ne yapardık? Gider misin? Artık hep burada mısın? Bilmiyorum. Ama bir daha öyle şeyler yapma olur mu? Yağız abiden korkmuyorum. Senden de korkmak istemiyorum ben bir daha.